Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni bir YouTube videomuzun konusu kısır. Bugün kısır günümüz. Gördüğünüz üzere bulgurumuzu ısladık. Yavaş yavaş başlayacağız. Malzemelerimiz yeşil soğan, kuru soğan, pancar, kırmızı pancar, havuç, dereotu, maydanoz, nane, marulumuz, karalahanamız, salçamız, sumağımız, isotumuz, pul biberimiz, kimyonumuz, tuzumuz ve sıvı zeytinyağımız var. Ayrıca bir de yoğurmak için böyle konservemiz var. Bunu da yapılışını inşallah sizlerle paylaşacağız. Yaz aylarında kışa hazırlık olarak yapıyoruz bunu da. Başlayalım anne. Konuşamadım. <laughs> İlk önce
salçamızı koyduk.
Evet.
Baharatlarımızı koyacağız.
Arkadaşlar bu arada 6 kişilik yaptık biz bunu. 6 kişi olacak şekilde hesapladık. Baharatımızı, yeşilliğimizi, bulgurumuzu ona göre hazırladık.
Ayrıyeten salçamızı da kendi el yapma salçamız. Doğal. Baharatlarını da alalım.
Evet, kuru soğanımız, sarımsağımız içine girdi.
Baharatlarını da koyalım.
İlk önce tuzumuz.
Burada biraz bir tatlı kaşığından biraz fazla tuzumuz, yaprak biberimiz, kimyonumuz,
Acısını kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Sumak ekşimiz, lezzet vermesi açısından sumak ekşisini de katıyoruz. Burada da isot biberimiz var. Hepsini birlikte şu şekilde karıştırıp böyle attık ve yoğurmaya devam edeceğiz. Birazcık domates sosu dökelim. Tamam. Biraz daha sos katalım. Dök dök. Tamam.
Arkadaşlar biz kısırı kendi damak zevkimize göre tuzunu, acı biberini, ekşisini ona göre ayarlıyoruz her şeyini. Osmaniye usulü her şeyi katıyoruz yani yeşilliği bol bir şekilde. Ama siz kendi damak zevkinize göre tuzunu, acı biberini, yağsını, kimyonunu, karabiberini, isotunu ayarlayabilirsiniz. Tabii herkes katmayabiliyor. Osmaniye'de kısırın harcı iyice yoğruluyor birbirine girebilmesi için. Böyle çıtır çıtır değil, böyle tam bir hamur kıvamı diyeyim. O şekli alıyor.
Yumuşayıncaya kadar kendi el yapımı bulgurumuz.
Arkadaşlar sosumuz eksik kalmış. Biraz daha koyup yoğuracağız. Evet arkadaşlar, iyice yoğurduktan sonra bir tık zeytinyağımızı gezdireceğiz üstünde hamur samaması için bulgurumuzun.
Şöyle
Geri kalanı da yeşillikle tekrardan dökeceğiz inşallah. Yumuşadı mı anne?
Biraz daha yoğurayım da. Şimdi yeşil soğanımızı, pancarımızı, havuçlarımızı şu şekilde koyalım.
Yeşilliklerimiz.
Kara lahanamız. Ve kırmızı pancarımız lezzet versin diye havucumuz.
Tam bir şifa deposu haline geldi.
Şimdi nar ekşisi.
Osmaniye'nin olmazsa olmazı. Biraz da limon suyu.
Şuradan da zeytinyağımızı dökelim. Böyle harmanlayalım.
Evet, kısırımız oldu şimdi. Servisli tabaklarımıza şöyle koyuyoruz. Ve afiyetle yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Osmaniye usulü kısırımızın yapımı bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. En önemlisi de bize abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.